Merhaba arkadaşlar, God of War'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız önceki bölümde burada bir canavarla kapışmıştık. Evet arkadaşlar, burada videoyu ufak bir ara veriyorum. Çünkü siz o benim orada söylediğim ufak canavarla kapıştığımız bölümü izleyemediniz. Sebebi de YouTube saçma bir şekilde o videoyu yüklerken, ben o videoyu YouTube'a yüklerken yani yüklemesi iptal oldu, yüklenmedi ve kayıt dosyasını bulamadım tekrar. Aradım, silinmiş bir şekilde, ben de anlamadım. O video yüklenmedi, mecburen bir bölüm eksiyiz ama çok da bir şey yapmamıştık zaten o bölümde. Orada da anlatıyorum, bir canavar falan kesmiş, tek bir şeyler olmuştu. O yüzden çok kafanıza takmayın. Zaten bu da final bölümü. Çok takmayın yani. Sonra buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Galiba gerçi siz o şeyi görememişsiniz, canavarla kapışmanın tamamını. Çünkü kayıtta bir sıkıntı olmuştu. Ama
Freezing at first. Smart.
ben de bilerek yapmıyorum çocuk. Sanırım çok da bir sıkıntı olmaz yani.
That did it! We brought the main bridge back.
We must find a way up.
Tamam. Yukarıya bir yol bul. Okey. Dur sen nasıl koşuyorduk? Ha böyle. Arkadaşlar bu arada yeni kola geçtim.
Huh. Guess the light makes more than bridges. Maybe this will spit us out on top.
Belki. Çok bir FPS drop var gibi. Bravo.
Look! The blue door! We made it!
Bu arada önceki bölümde oyunun sesi çok fazlaymış. Kusura bakmayın. Umarım bu bölümde daha iyidir.
You know, I will never get used to walking on solid light.
Yani çok alışman gerekmiyor gibi.
The door. There's no seam.
What?
We have a problem.
Nasıl bir sorun? Sorundan çıkmıyor ki başımız. Dene bakalım Kratos, bakalım ne yapabileceksin.
These doors do not open.
Hello? I don't get it. Why even have a door then? Hello?
Come, we will find another way in. More of those bells.
A Nornir chest must be nearby.
Ya burada. <laughs> Ha şansa bak. Ya bunlar çanlı olanlardır. Az önce bunu nasıl atmıştık? Şöyle bir şeyler yapmıştım. Ya şimdi yap öyle sen bir daha aynısını.
Hop. Şimdi ben bu ikisini nasıl yapacağım? Şimdi şöyle atsam, böyle çeksem, böyle atsam, böyle çeksem, böyle atsam, böyle çeksem. Bekle şimdi, bak şimdi yapacağım. Bir kez oldu. Dur dur olacak. Bak vereceğim. Lan oğlum. Ha şükür ya. Şimdi bir saniye, bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Sonuncusu nerede? Dur dur. Biri burada. Biri şurada kapının önünde. Bakalım bu dışarıda galiba. İçerisi boş. Şuralara bakalım. Çok uzak bir yerde olamaz. Şimdi bunlar çamlı olanlar. Yani belli bir süre içinde vurmam gerekiyor. <clears throat> Bir tane burada. Ha şuradaymış. Tamam vur şunu. Heh. Söyleyeceğim, ayıp olacak. Dur. Bu bir. Şu iki. Şu üç mü? Heh tamam şükür. Allah Allah ya. Hop bak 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 kafayı yiyeceğim, FPS'e bak. Necim FPS'e sorun neden böyle? Ha 3 tane topladım. Öfkem artacak. Hop. Artık daha öfkeliyim. Okey mi? Ha. Oh be. Bir rahatladım var ya. Tamam, oradan şeyi açtık.
The dwarf again.
Sindri? Hey, Sindri. We found...
Hemen lan şimdi.
Whoa! You killed an ancient?
Yes.
Was it difficult?
Yes.
Is that all you're gonna give me?
Yes.
Şimdi.
I'm feeling creative today.
Bak hala kasıyor. Kadim kalıyor. Bir saniye. Önemli olan baltamızı geliştiremiyoruz galiba. Tılsım falan filan. Ben açık konuşmak gerekirse bunlardan hiçbir şey anlamıyorum. Ben baltamı geliştirebiliyorum, geliştiremiyorum.
Yes, my young man?
G geliştiremiyorum, sada geliştiremiyorum. Bir ekstra benim kullandığım bu mu?
I'm...
Şimdi.
Tamam, bunu şimdi denemiyorum.
This way.
Şunu aldım da şimdi bak. Düşük yaptım. Aç bakalım şunu.
Here, boy. Another one.
This giant's a sorceress. Her name's Groa.
Arkadaşlar.
Looks like she had visions.
Şu an kasmasının sebebi hakkında en ufak fikrim bile yok.
Boy.
Ama şunu söyleyeyim. Benimle alakalı bir sorun yok. Buna eminim. Çünkü GTA 5'i en yüksek ayarlarda oynayabiliyorsam veya Red Dead Redemption'ı yüksek ayarlarda oynayabiliyorsam veya başka bir sürü oyunu rahat bir şekilde oynayabiliyorsam God of War'ın böyle kasmasının anlamı yok.
Focus up.
Ki ben God of War'ı video dışı da denedim. Video dışı en az 60 FPS oynuyorum yani. Arkadaşlar bu arada bu bölümün ya da artık eğer yayını ikiye bölersem bir dahaki bölümün başlığında son bölüm olarak görürseniz şaşırmayın. Sebebini zaten söyledim size. Baksana. Böyle oynamaktansa oynamamak daha iyi yani. Ne yaptım da? Ha, şöyle bir şey daha açmıştık değil mi biz? İyi güzel. Ben böyle bunu takarım. Hop. Kaç kere okla bakayım çocuk. Ha, şurada şey var. Siz gelin bakayım şimdi. Lan bak delireceğim, sıkıştı buraya. Okey, sıkıştırdık bunu. Hızlı şu şekilde şunu halledelim. Kaçtı. Hop. Kaçtım.
Hop kaçtım. Dur sen şunu. Dur yapamadım. Nerede o? Şimdi. Hop. Hadi okla şunu. Tamam. Hallettik. Oh, okey. Lütfen çok kasıyor ama bak delireceğim.
Wonder what those are attached to.
Bunu üçünü birden nasıl vuracağım lan?
Almost!
Neredeyse. Senin, aa tam ters taraftan. Anladım. Şöyle. Galiba. Aynen öyle.
Nice!
Ne oldu? Neyi açtın? Ne yaptın? Aa burada şu kutu açıldı. Şu kutuyu alırım. Okey. Aa ya şimdi. Nerede lan? Adam nerede? Ha. Geçmiş olsun. Oh no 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 no. Sal. Okey. Hallettik. Galiba öldüm. Çocuk. Onlar sende bak. Onlar ben bir şey yapamam bak, kafayı yiyeceğim. Hop. Şöyle bir tane daha var. Onu da hallet. Yürü be çocuk. Okların duvardan geçiyor aslanım benim. Hop tamam. Şuradan mı gidelim? Tamam. Buradan mı gidelim? Başka bir şey yok gibi. Ha, böyle.
Whoa! Now That's impressive.
Etkileyici etkileyici çocuk. Şu anda önemli olan buradan gidip. Yani şurada bir tane daha var. Nasıl vuramadım lan onu? Vuruyorum işte. Ha, tamam. Ne oldu şimdi? Ha, bu yana gideceğim. Hop buradan gel bakalım çocuk. Ben sadece duvar tırmanıyor ve hala kasıyor bak.
There, the light.
They've covered it up with that stuff. How would they do that?
Tamam dur.
Look.
Oo.
Another light up. What's he doing? Oh no! Why are they killing him? He didn't do anything.
Do not assume. You are seeing the end of a war, boy. You do not know what led to this moment.
But he didn't even defend himself.
That was his choice. We make ours. Be ready!
Ha, boşa gitti. Hop. Geçmiş olsun, öldüm. Çabuk çabuk çabuk. Ha tamam. Ben gittim yine. Biz daha uzatmasak mı ya? Kesinlikle çok kasıyor ve oyun ilerlerinde dayanması mümkün yok. Yani şöyle yapayım. Ve bunları keselim. Hatta bunları kesmesek de olur da. Bitirmek için bir rahat bir yer bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim yok. O zaman yani biz bu seriyi burada bırakalım. Daha uğraşmayalım. Yoksa ben delireceğim. Tamam, bir sonraki video Batman olacak. Batman serisine başlayacağız. O seriyi bitireceğiz. Arkadaşlar şimdi bu kısım, videonun bu kısmını izlemenize gerek yok. Bu kısım daha çok bir duyuru olacak. Bunun için ekstra bir video yapmayı düşündüm ama sonra direkt bu videonun sonuna koymak daha mantıklı geldi. Ya da ekstra bir video da yapabilirim belki, isteğinize bağlı.
Arkadaşlar benim bıraktığım serilerle alakalı. Şöyle ki God of War'ı bırakma sebebim zaten videoyu editlerken fark ettim ki zaten videoda o kadar da çok belli olmuyor ama önceki videolarda bazen kasmadığı zaman kasıyormuş gibi oluyordu. Kastığı zamansa kasmıyor gibi gösteriyor yani videoda. Arada videoda bazı yerlerde kasıyor gibi olan yerler var ama inanın bana ben oynarken çok çok fena kasıyor yani. Ki FPS'im en az 40 FPS'teyken 10 FPS gibi oynuyorum. Neden ben de bilmiyorum. Onun dışında video dışındayken de hiçbir sıkıntı olmadan çok akıcı ve rahat bir şekilde oynayabiliyorum oyunu yüksek ayarlarda. Onun dışında yani neden böyle oluyor ben de anlamadım. O yüzden yani yapabileceğim bir şey yok, kusura bakmayın. Onun dışında eğer neden diğer serilerin yarıda kaldığını merak ediyorsanız, mesela Red Dead Redemption veya ne bileyim aklıma şu an gelmiyor. Diğer seriler işte Assassin's Creed mesela. Bu serilerin neden yarıda kaldığını merak ediyorsanız yorum yaparsanız ben de sizin için bu neden serileri yarıda bırakıyorum başlıklı yeni bir duyuru videosu yaparım. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.